Şimdiye kadar benim sevdiklerimin, ailemin canını yakmamış kimseye elimi sürmedim. Hesap soracağım.
Deha dizimizde artık büyük savaşlar başladı. Yeni bölümde çok ilginç olaylar ve büyük şoklar yaşanırken yeni sürprizler de bizleri bekliyor olacak. Devran'ın yeni hamlesi, İskender'in akıl almaz yepyeni oyunu, Cesur'un bir yerden sonra Devran'la yaşayacağı en büyük problem, hepsi ve daha fazlası bu videomuzda olacak. Şimdi videoya başlamadan önce sizler de Devran babasından intikamını alsın ve dizimiz final olmasın diyorsanız videoya bir like atıp sayımızı da belirtmiş olalım. Şimdi videoya geçelim. İskender'in her hamlesine karşılık veren Devran bazen tökezlemeye başlıyor. Keza karşısındaki de İskender. Bu şekilde İskender'le karşı karşıya gelmesi zaten kaçınılmaz oluyor. İskender de aynı şekilde Devran'dan parça parça bir şeyleri alıp sıkıntıya sokmaya çalışıyor. Çünkü onun amacı Devran'ı bir şekilde kullanmak. Ve böyle de devam edecek. Lakin son süreçte Devran artık daha mantıklı davranmaya başladı. Geçen bölümlerde dahi bir çocuğun bazı noktalarda hata yaptığını gördük. Ve senaryoda biraz eksikliğin de yansımasını da görmüş olduk. O süreç Cesur Devran'dan daha iyi stratejik hamleler yaparken Devran'ın durgunluğu ve İskender'e yenilmesi biraz da izleyici tarafından da eleştirilmedi değil. Lakin bu süreçte artık Devran, Ferman'ın da İskender'in onu kullanacağını gördüğü için büyük savaşmaya ve aksiyon dolu sahnelerinde oluşmasına da sebep olacak. Kendi ailesini korumak için bu ateşin içine düşen Devran artık geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Karganın önüne atılacak Ferman yeni bölümde İskender'in gerçek yüzünü de görmüş olacak. Babasının hayal kırıklığını yaşayacak Ferman, Boran'dan bir farkı kalmayacak. Keza aynı şekil Boran da bu şekilde ayrılmış oldu. Devran ise bu süreçte artık başka konuları da ele alacak. Şimdilik aşk meşk üçgeninin içine düşen Devran sıkıntı yaşamaya başladı. Bu da biraz da dizide artık bıkkınlık getirdi diyebiliriz. İzleyici aksiyon dolu ve intikam alınması gereken sahneler ve senaryolar istiyor. İmre ve Esme'nin arasında kalan Devran'ın da o sahnelerde çokça bulunması da bir yerde biraz reyting düşüklüğüne de sebep olmuş olabilir. Lakin İmre için yazılacak yeni senaryo Devran'ı büyük bir hayal kırıklığına uğratacak.
Çünkü İmre Devran'ı çözümleme aşamasında merhametli olduğunu bildiği için ve biraz da Devran'da kibirini fark ettiği için onu kullanmaya başlayacak. Zaten Esme'nin gözüne soka soka Devran'a yakınlığı bir şekilde onu huzursuz etmek ve Esme ile Devran arasındaki büyük problemler ise Devran'ın İskender karşısında yenik olma aşamasına gelmesidir. Bu problemleri yaşayan Devran'ın İskender'e karşı savaş açıp akıllı davranmasına da sebep olmuş olacak. Böylelikle İmre bu kozu kullanmaya devam edecek. Lakin bir süre sonra artık Devran bunun farkına varacak, geç olmuş olacak. Zaten Cesur ve Esme'nin karşılaşması şimdilik bir tesadüf olarak gözükse de ileriki zamanda o yakınlığı da görmüş olacağız. Ve böylelikle bir senaryoda Cesur ve Cemre için yazılacak. İkilinin yakınlığı ileriki zamanda Cesur'un daha iyi hamle yapabilmesi için bir birliktelik sağlayacak. Cesur da Esme'ye yakınlık kurup Devran'ı sıkıntıya sokmaya çalışacak. Çünkü İmre'nin yaptığı aynı hamleyi ise Cesur da yapacak. Zaten Esme Devran'ın bu şekil kontrol altına alamadığı İmre'yi ve kendisinden uzak tutamadığı için aynı şekilde onu kıskandırmak için de Cesur'la yakınlık kurabilir ve böyle bir senaryoda yazılabilir. Ama bu süreçte şu anlık Karga için her şey yolunda giderken hakimin de hata yapması ve Cesur'un onu satacağı sahnelerde bizleri bekliyor olacak. İskender için ise işler yolunda giderken bir yerden sonra tökezlemeler de başlayacak. İskender'in asıl amacı Ferman'dı. Ferman'ı bir şekilde bunu kullanma noktasına getirmekti. Zaten İskender bir insanın nabzını okumayı çok iyi biliyor. Aynı şekilde Devran sürekli gözü üstünde durabilmek için İskender'in dibinde durmaya çalışıyor. İkili birbirlerinin nabzını yoklarken Devran'dan da yeni bir hamle İskender'i yerle bir edecek. Zaten İskender Aysel'i mutlu edebilmek için Gülce'nin ve çocuklarını bir şekilde büyük problemler yaşamasına sebep olmuş olacak olaylara sürükledi. Devran bu şekilde bunu kabul etmedi. Bora'nın intikamını alabilmek için bu olaylar başka başka yerlere gidecek. Çünkü Devran'ın ilk başlangıçta girdiği yol farklı yerlere devam etmekte. Karga ve Hakim'den sonra diziye yeni düşmanlar gelecek. Her ne kadar şimdilik olaylar bir döngünün içinde ilerlerken ileriki zamanda yeni düşmanların gelmesine de sebep olmuş olacak. Zaten Devran Karga'nın işlerini yaptıkça büyük düşmanları da üzerine çekmiş bulunmakta. Lakin artık bir yerden sonra da polisiyenin de diziye dahil olması gerekiyor ve böylelikle de yeni bir senaryoda açılmış olabilir. Çünkü kara para aklamalarının Daha uzaması ve bu şekilde bir yerden sonra emniyetin müdahale etmemesi biraz da izleyici tarafından tepki çekse de artık o da olayların içinde olacak. Kargayı deşifre edebilmek için Devran yeni hamleler kullanacak ve bu şekilde İskender'i yem olarak kullanmaya çalışacak. İskender zaten en başından beri bir şekilde paranın peşindeydi ve bir noktadan sonra da bunu devam ettirecek. Ama İmre ile olan yakınlığı ve İmre'nin bu şekilde onun emrinde çalışması birden sonra İmre ile de ters düşmesine sebep olacak. İmre her ne kadar Devran'ı bir şekilde merhametiyle oynamaya çalışsa da ona aşık olacak. Ve böylelikle onu artık satamayacak ve merhametiyle oynamayacak. Bu da Devran'ın işine yarayacak. Ama bu zaman sürecinde Devran da çok bedel ödemiş olacak. Gel gelelim Sophie'ye. Sophie büyük bir ekip kurmanın peşinde ve Devran'ı ayakta tutacak tek kişi. Bu şekilde İskender'e karşı meydan okuyacak ve destek çıkacak kişi ise Sophie olacak. Sophie bir şekilde Devran'ın bütün isteklerini yerine getirmeye başladı. Eli kolu çok uzun olan Sophie yeni hamleleri ise İskender'i ve Karga'yı büyük bir şoka uğratacak. Zaten İskender ve Karga arasında da çıkacak bir tartışma ikiliyi büyük bir probleme sürükleyecek. Ama İskender tartışmayı ve kavgayı sevmediği için bir şekilde yem bulup onun önüne atmaya çalışacak. Karga ise artık İskender'i de bu şekilde kabul etmeyecek. Devran her şekilde yenilgiye mahkum kalamazken İskender'in onu yenmesi ise Sophie'nin desteğinden sonra artık imkansız bir hal alacak. İleriki bölümlerde Cesur ve Devran'ın da anlaşmaya varacağını da görmüş olacağız. Bu anlaşma İskender'i ortadan kaldırmak olacak ve böylelikle iki kardeş babalarını yenmek için savaşacaklar. Büyük bir heyecanla devam eden dizimizde efsane ters köşeler bizleri bekliyorken sizler de Devran intikamını alsın ve dizimiz hiçbir zaman bitmesin diyorsanız videoyu beğenmeyi, anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.